Oha! Taramalı var adamlarda. Pompalı var. Ananı satayım. Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte SuperHot oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle oyun süper. Oyunun grafikleri harika. Oyunu bazı kanallardan görmüş olabilirsiniz. Benim kanalımdan da görün istedim. Evet arkadaşlar, oyun hakkında bir bilgi vereyim. Oyunda siz hareket ettikçe zaman da hareket ediyor. Ama siz hiç kıpırdamazsanız zaman duruyor. Yani öyle bir oyun. Bilmeyenler için söyledim. Bunun bölümleri gelebilir. Yani seri yapmayacağım ama ara sıra 2-3 video atarım. Arkadaşlar şimdi başlayalım biz. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bir sorun vardı, onu çözdüm. Hani oğlum adam yok. Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Korktum, korktum. Anasını satayım. Çok pis taklaya geleceğiz. Ağzımıza verecekler kurşunu. Oha! Taramalı var adamlarda. Pompalı var. Ananı satayım. Oğlum bende silah bile yok. Ben silah alabilirsem. Eyvah. Vursana. Tamam. Evet yavrum benim. Al şunu, al şunu. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al. Öküz, şunu al. Silah alacak.
Tam kafaya. Al sana 20 bitmiş. Oha, silah kırdı lan. Pezevenk. Ananı satayım. Ya! Be. Adam zıplayınca uçuyor lan resmen. Böyle dejavu. Oh yeah. Koş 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 yavrum koş. Ananı satayım. Oha! Çüş! Nasıl aldım lan? Ananı satayım. Ben neden silah attım? Çat! Of of of, manyak oluyorum oğlum ya. Al sana boru. Çüş, ikisi birden mi? Buyur. O taramalı var lan şurada. Oha. Hot. Super hot. Super hot. Super hot. What the... Video çekmeden önce oynadım ben arkadaşlar. O nere? Orada bir tane adam vardı. Anam! Üzerime üzerime! Dip dip dip. Evet arkadaşlar. Yups, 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 yups. En sevmediğim şey. Şöyle ses çıkartıyor ya. Vuracağım. Vuracağım ağzına bir tane. Hapishanedeyiz. Kamera var. Şurada kamera var. Sağ üstte. Kamerayı görmemiz lazım. Nasıl çıkacağım ben buradan? Kamera vurabiliyoruz mu? Vuramıyoruz. Evet, şurada. Burası ne? Bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeşim sen ya? Küfür mü ediyorsun? Talsit diyor. Don't move diyor. Don't move diyor. Yarı dön. Ne oluyor lan? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Hareket etmeyecekmişiz. Uslu köpek mi? Bize köpek dedi lan bu. Tövbe ya. Lan ben bu adamı döverim ha ben. Bir köpek diyor lan bize. Şu adamı uçuralım. <laughs> Matrix. Biz de mi uçuyoruz? Biz uçmayacaktık değil mi? Aynen. Şu adamı uçur. Geber. Of, havadayken. Matrix. Oh yeah. Oha. Havadayken space'e basıp tutunca ağır çekim oluyor lan. Adamı deştim lan. Alın size bu anam, mermi bitmiş. Al sana. Oha. Ya al işte, al al al. Şimdi şunu havada bir Matrix yapalım. Hop. Tıkş. <laughs> Hayır mısın genç? Silah düşme. Heh, tamam.
Oha, pompalı. Albayım boru. Adamın taramalısı vardı az önce. Hayır, alamazsın. Oha! Nereden vurdu beni? Geride arkadan geldi mi lan? Şimdi bak havada ne yapacağım? Ah sana boru. Boru teslimatı. Oha! Ah salak kendi adamını vurdu. Böyle mal birisi olamaz. <laughs> Bakın şimdi havada bir yumruk atacağım, atmışacağım. Hoppala. Hoppala. Anam vurulacağım. Havada silahını alabilseydim süper olurdu. O zaman asıl Matrix oluyor. Oo, headshot. Nara nara nara. Sizin benimle zorunuz ne? Dostum. Beni neden öldürüp gömmek istiyorsunuz? Şu arkamdan da adam gelecek bak. Bak ne dedim. Al lan boruyu. Anam adamlar buradan da geliyor. Oha oha. Ya! Öf be! Geçeceğim kardeşim. Ben burayı geçeceğim. Tamam geber. Ya oğlum bir artistik yapalım dedik var. Ben bunu havada vururum ya. Evet. Hoppala. Şun.
Evet yavrum benim. Kime artistlik yapıyorsunuz abisi? Deşerim lan sülalenizi. Al işte mermi bitti. O salağın buraya gelmesini bekleyeceğim. Ya salak kendi adamını vuruyor lan. Tamam. Hoppala. Şuradan bir psikopat gelecek. Onu unutmayın. Oğlum bu ne lan? Al sana kurşun. Ya kardeşim sizin başka işiniz yok mu lan? Bana bulaşmaktan başka işiniz. Tamam pompalıyı al, pompalıyı al. Ah yavrum benim. Ananı satayım. Al size pompalı. Ah! İyi yavrum benim. Bak şimdi nasıl öldürmüşüm adamları. İşte ben be. Şurada çok sıkıştım ya. Süperdi. İşte ben. İşte ben. İşte ben. Bu. Merhaba. Anam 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 anam. Kesin mal gibi bir şeyler olacak burada. Az önce silahlı bir adam vardı. Gel gel gel. Kime artistlik yapıyorsun abi sen? He? Benim adım Berat Berat. Kuruldu lan elindeki. Hop, elindekini git başkasına doğrult. Seni yakarım. Yaparım bilirsin. Hani oğlum adam yok ki. Şuradan adam gelecek. %100 eminim. Ey yavrum beni. Oha bak dedim. Taramalıyla geliyor bir de. Pezevenk. Şuradan headshotlarsam.
Hayır. Tamam. Şu taramalıyı almak istiyorum ya. Aldın mı lan boruyu? Ananı satayım. Ananı satayım. Oh my god, oh my god. Ne oluyor lan? Çıldırdım.
Super hot. Super Super.
Hot. Adamsın işte, bak bak nasıl dövmüşüm, bak bak bak.
Super hot. Super hot. Super.
Burada zıplayıp da vuruyorum adamları ya. Hey yavrum benim.
Super hot. Super.
Taramalıyla. Taramalıyla çıldırdım lan. Evet. Ben işte ya. Ben ya. Ben. Yani ben. Helal. Çüş. Amacınız ne lan? Oğlum ben nasıl kurtulacağım? Adamları nasıl döveceğim? Hoppala. Adamlara vuramıyorum. Yeah, ezik. Oha. Gel gel gel. Hoppala. Gel gel. Hoppala. Oğlum öbürküleri de ateş etmeye başlarsa var ya. Bok yeriz. Ciddiyim. Aha. Öbür kişi de ses etmeye başlıyor. Oha 3 kişi. Bok yedik. Aa! Ya bu ne be? Ne oldu lan? Oğlum iyi köpek diyor bu bize. Ne diyor lan bu? Bize köpek diyor ya. Döverim ben bunu. You don't belong here. Aldın mı boruyu? Şu arkadan bir mal ateş etse de şunlara. Arkadan gelen var mı? Ya inşallah arkadan gelmezler. Katanayı alırsan seni öldürürüm. Oba! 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 Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ezi bizi. Şimdi kesin silahlı bir mal gelir.
Kesin böyle bir şey arkalı önlü falan gelecekler. Ya da bayağı kişi gelecek şuradan. Ki şöyle aralıklar yapmışlar. Evet yavrum. Aha öldüm. Al işte. Al işte. Şunu al, şunu al, şunu al. Aldım mı boruyu? Boru teslimatı. Hoppala. Yavrum benim. Hayır mısınız oğlum? Şuradan adamların gelmesi lazım. Ananı satayım. Hoppala. Vur, ateş et, ateş et. Oh be. Ha, arkadan da geliyorlar. Taramalıyla geliyorlar bir de. Oğlum kurşunları göremiyorum. Allah! Sinirlendim bak, deliyorum, deliriyorum, deliriyorum ya. Sen artistsin kim oğlum? Al sana bir yumruk. Tamam sen öldün zaten. Sen orada öldüğün belli. Tamam. Şunu kes. Şunu al. Ben neden fırlattım onu? <laughs> Neyin kafasını yaşıyorum? Yanlış tuşa bastım. Ay yavrum benim. Aldın mı lan boruyu? Nereden çıkacak? Şuradan mı çıkacak? Aa, dur alamadım. Heh. Julaps. Gel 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 gel. Hoppala. Bombastik. Aa! Şimdi aniden çıkacağım bak. Hareket edeceğim, zaman geçsin yanıma gelsinler. Salak kendi adamını vurmuş. Aa! Bak nasıl almışım göreyim. Katanayla. Elime silah bile almadım. Sadece kılıç. Yani ben böyle usta bir ninjayım. Oğlum zıplayınca böyle space'e basılı tutunca havada şey ağır çekim oluyor, manyak oluyor ya. Ya al işte, aha. Ha ne? Neyin havasını yaşıyorsun? 3 kişi. Oğlum biri sıksa biri, ikisine vursam biri sıkacak.
Ya, aldım lan. Bu arada teslimatı. Ananı satayım. Ben oraya neden bakmıyorum? Ben sağdan başlayacağım demek ki. Aynen sağdan başlayacağım. Sağdaki malı öldüreceğim ilk. Diyecektim ki adam benim ağzıma verdiği kurşunu. Şuş lan. Bir yavaş bir yavaş sakin. Nasıl alıyor o oradan benim kafama? Sana tek kurşun alıyoruz ki. Çüş! Ya çüş ebesinin iki ayağı. Ya ben orada kaçacağım ya. Ne yapıyorsun acaba? Oğlum çok gıcık bir şey lan bu. Ya bir durun kardeşim, daha zıpla. Hop. Ya nasıl vuruyor, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor? Ya al, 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 ben duruyorum hareket. Mikrofon düştü. Ben duruyorum hareket etmiyorum. Ne sinir ediyorsunuz adamı ya. Ya nasıl vuruyor? Sinir etmeyin adamı, sinir etmeyin adamı. Vallahi çıldırdım çıldırdım ya ben bu. Ateş edemiyorlar lan. Ön mal. Hayır hayır hayır, silah alamazsın, silah yok. Ananı satayım, al işte al. Ya! Ah! Ah! İki tane pompalı mı? Yok daha neler.
Aldın mı boru teslimatını yavrum? Yerim lan seni. Psikopat. İşte bu be, bu be, bu be. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.